Askerlerim, benimle beraber olmak zorunda değilsiniz. Annesini, hanımını, evlatlarını, tarlasını özleyen varsa gidebilir. Billahi hatır gönül koymayacağım. Üzülmeyeceğim, arkanızdan kızmayacağım. Bu gönül işidir. Kazanırsak bu savaşta bu toprakların hakimi olacağız. Ve torunlarımıza, yani bize
Bu cennet vatanı
yurt edeceğiz. Yok kazanamaz, kaybedersek Allah'ın şehadet şerbetini içip şehitlik makamına ulaşacağız ki o zaman da makamımız
peygamberlikten sonra
ikinci makam olan cennet-i âlâ olacak. Biz her iki türlü de kazandık. Bize mağlubiyet yok.